Evet arkadaşlar, yeni bölümden tekrardan merhaba. Bugün arkadaşlar sizinle beraber e, ödev ders yap yani ödev yapacağız. Ondan sonra kitap okuyacağız arkadaşlar. Ondan sonra pizza yiyeceğiz arkadaşlar. Yani bugünkü videomuz böyle olacak arkadaşlar. Hadi gelin isterseniz başlayalım arkadaşlar. Ben ilkten ödevimi ya, e, yapmayla başlayacağım. Hemen gidip çantamı alayım arkadaşlar. Şöyle ekranı tutayım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada e, pijamayla videoyu çektiğim için özür dilerim arkadaşlar. Şey, okuldan eve geldiğim için e, böyle oldu arkadaşlar. Yani pijamayla duruyorum şu an. Durun arkadaşlar. Kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kamera oradan göster böyle. Şu an arkadaşlar beni e, görüyorsunuz herhalde, sıkıntı yoksa ben arkadaşlar ödev yapmaya başlayalım. Ödev kağıdını alayım. Nerede? Heh. Arkadaşlar ödev defterimi okula getirmeyi unuttuğum için arkadaşımdan kağıt aldım. Arkadaşlar matematik yolculuğu yüz bir yüz e, Türkçe. Tamam arkadaşlar, siz de size de şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle. Hemen arkadaşlar şuradan alayım. Matematik. Türkçe. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup like atanların inşallah her istediği her şey olur arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, e, ne düşünüyorum lan ben? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like butonunu kırın arkadaşlar. Parçalayın arkadaşlar. Yumruk atın, kafa atın arkadaşlar. Like butonuna kafa atın arkadaşlar. Like butonuna. Arkadaşlar şöyle kitapları göstereyim size. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ben matematikten başlayacağım arkadaşlar. Şuradan hemen kalem kutumuzu alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada e, Demir'le ilgili şeyler söyle söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar e, Demir İstanbul'da yaşıyor arkadaşlar. Kendi şehrine gitti o. Gitti o. Yani ikimiz ikimiz de yazın beraber video çekmeye başlayacağız bir daha. Şu kitabı alalım, koyalım şuraya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kitaplarım, kalemi. Hemen şuradan şöyle sayfa otuz üç, sayfa yüz on dokuz, yüz elli on olacak. yüz seksen bir mi? Yuh. Bu da ana yüz elli birinci sayfaya gelmişim la ben. Ana. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan şöyle, şöyle göster göstereyim arkadaşlar. Bu sayfadan başlıyoruz. Ee, şuradan gözüküyor mu ya? Yok, diş, e, yukarısı gözüküyor. En iyisi buradan tam görüyorsunuz. Arkadaşlar inşallah şu an e, beni görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada inşallah videoda ses kayması olmaz. Yani olursa özür dilerim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar içeriden sesler geliyor. Onun için de özür dilerim. Şimdi okuyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada soruların cevaplarını siz de yoruma, yorumlara yazmayı unutmayın. Her renk çiçekteki yaprak sayısının tamamını örnekteki gibi bulunuz yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, ödevimizi yapmayı bırakalım. Pizzamız pişmiş arkadaşlar. Gidelim alalım arkadaşlar şuradan pizzamızı. Arkadaşlar gidelim ve pizzamızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar pizzamız burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu pizzayı odamda yiyeceğim. Anneanne pizzamı odamda yiyeceğim ben. Arkadaşlar pizzayı odamızda yiyeceğiz arkadaşlar. Çünkü salonda çok fazla ses var arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorum lan ben? Lan. Heh. Arkadaşlar bu arada e, bu kapının açılması birazcık zor da. Yani bu arka taraftan açması kolay ama bu taraftan açması, yani ön, önden açması birazcık zor arkadaşlar.
Arkadaşlar e, videoyu, be videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim burada günlük yapacağım işler listesi var. Okuyayım size. Taha'nın günlük yapacağı işler. bir. Yemek di yemek altı dinlenme altı ödev. iki. Uyku sa neyse arkadaşlar boş verin. Şuradan hemen gelsin pizzamız arkadaşlar. Arkadaşlar pizzamız hemen gelsin.
Döküyorum içine.
Üf, ben dökerim. Ben dökerim, ben dökerim.
İçeriye de lazım bunun için.
Arkadaşlar arkadaşlar e, pizzamız burada. Arkadaşlar pizzamız burada gördüğünüz gibi. Şu an canı çekenler için, için arkadaşlar videoyu izlemesinler diyorum. Yani evde pizzanız varsa canınız çektiyse arkadaşlar yani yiyebilirsiniz. Şöyle sıkalım. Lan. Lan. Arkadaşlar gelmiyor. Ha? Lan parmaklarım acıtıyor. Arkadaşlar parmaklarım kırıldı. Parmaklarım kırıldı. Ketçabımızı da dökelim. Arkadaşlar hemen şuradan şöyle ketçabımızı da dökelim arkadaşlar. Şöyle ketçabımızı da dökelim arkadaşlar.
Tamam, birazcık şey olsun.
Arkadaşlar şöyle.
Oo.
Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada canı çekenler için söylüyorum. Videoyu ya izlemesinler arkadaşlar ya da e, gitsinler alsınlar yani. Canı çekenler için söylüyorum. Hmm. Arkadaşlar bayağı güzel. Bence arkadaşlar ev yapımı pizza bayağı güzel. Sevmeyenleriniz varsa e, sev, e, ev yapımı pizza sevmeyenler varsa kanala abone olmasınlar, like da atmasınlar, bildirimleri de açmasınlar. Bunları ev yapımı pizza sevmeyenler için söylüyorum. Şaka lan şaka, neden öyle bir şey söyleyeyim? <laughs> Yani e, sevmeyenler için bunu e, videoyu izlemeyin ya da burada durdurun arkadaşlar. Ne diyorum lan ben? <laughs> Hmm. Bayağı güzel arkadaşlar.
Lan suyum kalmamış be. <laughs> Hmm. Bunu, bunu canını bunun, kimse bence bu bu pizzadan bence herkes bu pizzayı ister. Arkadaşlar benim anneannem yaptı bu pizzayı. Kesinlikle anneannenize deyin. Varsa tabii anneanneniz varsa gidin anneannenize deyin ki anneanne bana bir ev yapımı pizza yapar mısın deyin. Hmm, çok güzel yapıyor arkadaşlar. Pizza çok güzel, ev yapımı pizza. Yalnız ben video videoda neden <laughs> arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bin defa söyledim ama işte <laughs> ben bir şey söyleyince bin defa söylüyorum da lan. Ketçap mayonez akıyor. Hmm. Şurada arkadaşlar şöyle. Kağıt havlum nerede lan benim? Kim aldı lan benim kağıt havlumu? Oğlum be. Ağzımı <laughs> silemedim. Neyse. Arkadaşlar bu arada videoyu, be videoyu beğenip like atmayı unutmayın. İş, la, videoyu beğenip like atmayı unut. Onu e, videoyu beğenip like atanların inşallah istediği her şey olur arkadaşlar. Arkadaşlar canınız çektiyse kesinlikle gidip pizza alın ya da yaptırın birini, bir tanıdığınıza ya da yapın. Kendiniz biliyorsunuz tabi. Çünkü süper. La. Hah, şay. Oh arkadaşlar şuna bakın.
Hmm. Arkadaşlar kesinlikle de kesinlikle siz de annenize, an, babanıza, anneannenize ya da dedenize söyleyin. Söyleyin arkadaşlar, süper çünkü tadı. Yapması yapsın diye. Hmm. Arkadaşlar yemeğimizi yiyelim, ödevimizi yaparız. Arkadaşlar bu arada günün sorusu geliyor arkadaşlar. Ee, günün sorusu geliyor arkadaşlar. Ee, günün sorusu en sevdiğiniz araba ne? Yani araba markası ne arkadaşlar? Yorumlara yazın. Arkadaşlar özür dilerim. Arada sırada ailem yanıma gelip ne yapıyorum diye bakıyor. Video çektiğim onlara söylemediğim zamanlar hep gelip bakıyor arkadaşlar. O yüzden yani özür dilerim. Süper arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu pandemiden var ya dışarı çıkamıyoruz. Bir tek okula gidebiliyoruz arkadaşlar. Yani bıktık artık arkadaşlar. Yani bıktım artık diye bir tişörtüm olsa her videomda onu giyerim de arkadaşlar. <laughs> Ne diyorum lan ben? Süper arkadaşlar. Videonu arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Hmm, süper. Arkadaşlar özür dilerim, yanımda benim odamda kağıt havlu vardı. Birisi almış onu, bir çakal.